Ha, buyur.
Evet.
Alo.
Konu. Alo.
İyi günler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Erhan birkaç tane fotoğrafını gösterdi. Hani çok tatlı dedim. Hani tanışmak istedim öyle ama.
<laughs> Öyle bir resmi girdin ki ben de bir şey sorulacak. Hani bir işimle alakalı ya da uzman olduğum bir şeyle alakalı.
Yok, özür dilerim. Hani daha önce hiç konuşmadık ya, ondan dolayı bir tık resmi konuştum.
Evet, evet.
Kusura bakma.
Erkan ben.
Memnun oldum Aslı ben de.
Ben de memnun oldum aslında. Şey Erhan, telefondan telefona mı konuşuyoruz?
Ee, Evet, evet.
Evet.
<laughs>
Ben çünkü birkaç gündür rahatsız ediyorum Erhan'ı bu konuda. Hani gerçekten konuşmak istiyorum. O da hani müsait olamıyor bir türlü. Sonunda müsait olmuşken konuşalım dedim. Öyle.
Ha, iyi yapmışsın ya. Nasıl gidiyor, her şey yolunda mı?
Her şey yolunda vallahi. Eğer bir gün müsait olursan hani buluşup yemek falan istersen tabii.
Olur. Şey yapalım. Instagram'dan takipleşelim.
Tamamdır. Erhan sana atar o zaman Insta hesabımı.
Tamam olur.
Oradan konuşalım. Bir gün ayarlayalım müsait olduğum bir zaman.
Tamam. Tamam olur.
Tamamdır o zaman.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Erhan sen ne yapıyorsun? Neredesin?
İyi kankacığım, teras kafedeyim. Vaktin varsa gel.
Tamam, arayacağım ben seni.
Tamamdır, öpüyorum. Hadi bay bay.
Hadi kendine iyi bak.
<laughs> Çok iyiydi ya. Çok iyiydi ya. Ya dur, seni de ekledim.
Vallahi ben de.